Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere yumurta zamanlayıcısı nasıl kullanılır ve doğru ölçüyor mu, faydaları nelerdir göstermeye, anlatmaya çalışacağım. Şöyle bir alet arkadaşlar. 3 tane yumurtamızı koyduk. Suyun içine koyduk. Ocağımıza koyuyoruz. Ve haşlamaya başlıyoruz. Ocağımızı yakıp videoyu ara ara durduracağım. Bu haşlama işlemi bittiğinde de yumurtaları kırıp alet doğru ölçüyor mu bakacağız arkadaşlar. Sararmaya başladı. Renk bakın kenardan sarı renk çizgilere doğru yavaş yavaş gidiyor. İlk yumurtamızı alıyoruz arkadaşlar. Sarı çizgi aza ulaştı. Bunu alıyoruz.
Hı hı.
İlk yumurtamızın üzerine az yazıyoruz. Elini yakma oğlum.
Hı hı. Şu an yanıyor da.
Şimdi yumurtadan tutma. <laughs> Tamam. Azı yazdık. Yumurtamız kaynamaya devam ediyor. Kaynadıkça sarı renkte ilerliyor arkadaşlar. Biraz sonra ortada olmuş olacak. Yavaş yavaş orta pişmişe geliyor. Şöyle bakarsanız. Lütfen dönmeyelim tabii ki. Orta pişmiş yumurtamızı da alıyoruz. Bu yumurtamızı da orta yazıyoruz.
Değmeden.
Az bir zaman kaldı. Çok pişmişe de kırmızı nokta tamamen sarıya dönmek üzere arkadaşlar. Döndüğünde onu da alacağız. Yumurta zamanlayıcımız tamamen sarıya döndü. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Şöyle zamanlayıcı da size göstereyim daha net olarak. Tamamen sarıya döndü. Ve son yumurtamızı da alıyoruz. Son yumurtamızı da çok yazıyoruz. Evet, Fatih Bey bu arada yazarımız. Yumurtalarımızı çok pişmişten başlayarak soyuyoruz şimdi arkadaşlar. Soyma işlemimiz tamamlandı. Şimdi çok pişmişi ortadan ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Kestik. Bu şekilde çıktı yumurtamız. Şimdi orta pişmiş soyuyoruz. Yumurtamız taze olduğu için biraz zor soyuluyor. Orta pişmişimizi de soyduk ve yine ortasından kesiyoruz arkadaşlar. Bakın yumuşaklığı görüyorsunuz. Tam kıvamında ayarlamış cihaz. Kim icat ettiyse. Ve şimdi de az pişmiş olanı soyuyoruz.
Başından.
Bu fazla soyulmuyor arkadaşlar. Çok yumuşak, patlayacak. Hani rafadan yumurtayı nasıl yiyoruz? O şekilde yapalım. Çay kaşığıyla üst tarafını açalım arkadaşlar. Biraz daha o şeyin içini.
Rafadan tam bu şekilde az şeyinde seçeneğinde bu şekilde pişiyor. Az, orta ve tam pişmiş. Bu yüzden sizlere yumurta zamanlayıcısı nasıl kullanırız göstermeyi ve anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.